Diyale'nin Halis ilçesine bağlı Bedvaniye köyünde halk yıllardır susuzlukla mücadele ediyor. Temiz su yok, çözüm yok ama hastalık çok. Köyde içme suyu şebekesinin yıllardır ulaşmaması cilt hastalıklarının yayılmasına neden oldu. Vatandaşların çilesi ise bitmek bilmiyor. Yıllardır süren bu sorun karşısında yetkililerden çözüm bekleniyor. Ancak çağrılar karşılıksız kalıyor. Köy sakinleri içme suyu için gezici su tankerlerinden su satın almak zorunda kaldıklarını belirtiyor. Ancak bu suların temiz olmaması nedeniyle cilt hastalıklarının köyde hızla yayıldığını söyledi.
بالنسبة لمنطقة البدوانية، منطقة الحقول.
Bedvaniye köyü tarla bölgesi. Bu bölgeye yaklaşık 1995'ten beri göç etmiş durumdayız. Evler çoğaldı. Şu anda yaklaşık 200 ev var. Köyde su sorunu yaşanıyor. Temiz içme su yok. Birçok kez talepte bulunduk. Valiliğe gittik. Bize Halis'e gidin dediler. Halis'e gittik. Bu sefer Bakuba'ya gidin dediler. Birçok kez dilekçe verdik. Su kanallarındaki kirli sudan dolayı hastalıklar başladı. Bizde uyuz, cilt hastalığı çıktı. Doktora gittik. Bu gerçekten uyuz dedi ama tedavi edemeyeceklerini söyledi. Çünkü ilaç alınamıyor. Her 10 günde bir 10.000 dinar verip su alıyoruz.
Diğer bir köy sakini ise
اعتمادنا على البزول، اعتمادنا على البزل.
Geçimimiz su kanallarına bağlı. Tüm işimizi bu kanallarla yapıyoruz. Burada yıkanıyoruz, burada yüzüyoruz. Her şeyimiz bu suya bağlı. Ancak bu su birikmiş, pis ve hareketsiz. Tuzlu bile değil, tamamen durgun su. Bu yüzden gerçekten kaşıntılar ve cilt hastalıkları başladı bizde.
yerel yetkililere seslenen köy sakinleri Bedvaniye'ye acilen içme suyu şebekesi bağlanmasını talep ediyor.
احنا قرية البدوانية، منطقة الحقول. بدون.
Biz Bedvaniye köy sakinleriyiz. İçme suyumuz yok. Hayatımız tamamen bu kanal sularına bağlı. Bu sular kirli, pis kokan sulardır. Bölgede çeşitli hastalıklar ortaya çıktı. Diyale Valiliğine, Halis ilçesine ve merkeze defalarca başvurduk ama sonuç alamadık. Bölge çok kötü durumda. 1995 yılından beri burada yaşıyoruz ve içme suyuna muhtacız. İnsanlar artık su satın alamıyor, yemek bile yapamıyorlar. Bu kanal suları ne içmeye, ne yemek pişirmeye, ne de yıkanmaya uygun. Kesinlikle kullanılacak gibi değil.